Ben bu yaşananların kaza olduğunu düşünmüyorum Zümrüt Hanım. Bence biri ya da birileri Zeynep Hanım'a zarar vermek istedi.
Ne diyorsun sen oğlum? Kim Zeynep'e zarar vermek istesin?
Bilmiyorum. Elimde şu an için bir kanıt yok.
Ama görüp işittiğim bir şeyler olmuş olmalı. Anlat bakayım.
Havuz kenarında yürürken bir elektrik kaçağı fark ettim. Bir gariplik vardı. Elektriği kestim, şalteri kapattım derken platform çöktü. Bir saniye daha geç kalsam zaten biliyorsunuz.
Allah muhafaza. Allah muhafaza. Felaket olurdu.
Maalesef.
Allah'tan sen yakınındaydın. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Ama bu işin ihmal mi kaza mı ne olduğunu bilemedim ben şimdi. Yoksa gerçekten Zeynep'e zarar vermek isteyen biri mi var, o da meçhul. Kimseyi de suçlayamayız. Bu konuştuklarımız aramızda kalsın. Elektrik meselesinden de kimseye bahsetme.
Nasıl isterseniz.